Kadın annesini bulduğunda annesi ölmek üzereydi. Kız yardım çığlığı attı ama ne yazık ki çok geçti, annesi ölmüştü. Kız hıçkırıklara boğuldu. Uyandığında biri ona yardım ediyordu. Kızın ismi annesinin adıyla aynıydı. Hangi yılda olduklarını sorunca 1994 yanıtını aldı. Annesinin gençlik zamanına gitmişti. Düşündü ki annesiyle babasının evlenmesini engellerse annesi ölmezdi. Tek bir hedefi vardı. Annesinin babasıyla evlenmesini engellemek ve annesinin kötü kaderini değiştirmekti. Meğerse kızın doğduğu gün babasının annesini hastaneye götürecek parası yokmuş. Adamın annesi yanında oğlunu evlendirmek istediği kadınla çıka gelmiş ve oğluna iki seçenek sunmuştur. Ya karısını bırakacak, kendisiyle zenginlik içerisinde yaşayacak ya da karısını seçecek, anne oğul ilişkileri kesilecek, mirastan bir kuruş alamayacaktır. Adam annesini seçip hamile karısını acılar içinde öylece bırakır. Kadın çocuğunu tek başına doğurmak zorunda kalır. Yıllar geçer, adamın annesi kadının kapısını bu kez de kızını almak için çalar. Meğer oğlunun karısıyla çocuğu olmuyormuş, bu sebeple çocuğu para karşılığı annesinden almak ister. Çocuğun annesi vermek istemez ama çocuk bayılır ve hastanede doktor çocuğun yetersiz beslenmeden bayıldığını, ayrıca başka rahatsızlıklarının da olduğunu, çocuğun tam teşekküllü bir hastanede bakılması gerektiğini söyler. Anne kadından para istemez, tek isteği evladını arada bir de olsa görmektir.